Merhaba. Bugün gündüz çektim daha iyi çıkar diye. Şuradakiler yavruları var. En köşede kimseyi oraya bırakmıyorlar. Bak kovalıyorlar, görüyorsun. Ne kadar akıllılar ya. Balık kafalı bir de yani. Düşün artık, öyle diyorlar. Bak kimseyi oraya almıyorlar, görüyor musun? Köşe başını kimseye bırakmıyorlar. Şimdi yem atacağım. O gün akşam çıkmamışlardı. Bugün çıkacaklar şimdi bak. Nasıl bakıyorlar görüyor musun elime? Neyse ben çayımı içiyorum. Bu kadarlık yeter. Görüşürüz.